9. Eğitici eğitimini yaptık. Bu hem kolluk birimlerimizin bu sahada faaliyet gösterirken daha etkin, daha sonuç alıcı ve topluma daha dokunur bir şekilde mücadele etmesini sağladı. Hem onların işini kolaylaştırdı hem toplumumuzun geleceği konusunda ciddi bir katkı sunmaktadır.
Sağlık Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı, Adalet Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı çok taraflı kadına yönelik şiddetle mücadelede neler yapılması gerektiğini tek tek üzerinden vakalarla birlikte geçiyoruz. Bizim hedefimiz mağdur odaklı, çok sektörlü, çok taraflı kadına yönelik şiddetle bütüncül bir mücadele.
Şiddetin tanımıyla başlayarak türleri, kadın erkek eşitliği, failin durumu, mağdura yaklaşım, nedenleri, sonuçları, bunları ciddi anlamda tartıştık burada. Sosyal durum, psikolojik durum, bunların anlamlandırılması konusunda ciddi bir katkı sağladı yani bana bu eğitim. Özellikle şiddet türlerinin değişmeye gittiği bu dönemdeki flört şiddeti, dijital şiddet perspektifimizi genişleten bir çalışma oldu.
Şiddet uygulayanla birlikte şiddet uygulananınla ilgili olarak nasıl yaklaşmamız gerektiği, ikisiyle de iletişim teknikleri, konuyu baştan ele alarak sonuna kadar nasıl götürebiliriz, daha ne kadar şeffaf olabiliriz, mağdur odaklı yaklaşımlar. Kendi adıma bana kazandırdığı çok fazla şey oldu. Artık uzmanlaşmış birer personel olarak geri döneceğimi düşünüyorum.